Rüyada nur görmek. Rüyada görülen nur murada ermek, başarılı olmak, Cenab-ı Hakk'ın lütuf ve keremine ermek, mutluluk ve esenlik gibi güzel cihetlere işaret ile yorumlanır demişlerdir. Bazı yorumcular ise rüyada görülen nur, hidayete ermeye işarettir demişlerdir. Bir kişinin rüyasında kendi vücudundan veya herhangi bir azasından nur çıktığını görmesi şunlara işaret ile yorumlanır. Kederden ve sıkıntıdan kurtulmaya, iyi bir evlat sahibi olmaya, kalbinin, vicdanının temizliğine ve muradına ermeye denmiştir. Rüyada nurdan zulmete, yani aydınlık bir yerden karanlık bir yere çıktığını görmek hiç iyi sayılmaz. Bu rüya zenginin fakirleşmesine, şerefli, izzet sahibi birinin şerefsizliğe, itibarsızlığa, imandan sonra küfre, hidayetten sonra sapıklığa ve kör yani ama olmasına gibi olumsuzluklara ve fenalıklara işaret ile yorumlanır denmiştir.